Kemal Uçar 29 Mart 1985 yılında Adana'da doğmuştur. Liseyi bitirene kadar Adana'da yaşamıştır. Ankara Üniversitesi Amerikan Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Üniversite yıllarında tiyatroyla tanışmış ve sahne çalışmalarına başlamıştır. Sonrasında İstanbul'a taşınmış ve televizyon dünyasına adım atmıştır. Bu arada Bahçeşehir Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmıştır. İlk olarak 2006 yılında Arka Sokaklar dizisinde oynamıştır. Asıl çıkışını ise 2010 yılında Ezel dizisiyle yapmıştır. Bu dizide Ezel'in kardeşi Mert'e hayat vermiştir. İlk başrolünü ise Yamak Ahmet dizisinde oynamıştır. Yedi Güzel Adam, Sen de Gitme, Kardeş Payı, Gençliğim Eyvah, Payitaht, Hükümet Kadın ve Çakallarla Dans gibi birçok dizi ve filmde rol almıştır. Oyunculuğun yanı sıra oyun yazarı ve senaristtir. Tut Sözünü filmi ve Dublörün Hikayesi adlı tiyatro oyununun da yazarıdır. Son olarak Bir Zamanlar Kıbrıs'ta Cengiz Topel'i canlandıran oyuncu muhteşem oyunculuğu ile adından çokça söz ettirmiştir. Bu rolle ilgili sosyal medyada yaptığı paylaşımda ise şöyle demiştir. Cengiz Topel'i oynamak hayatımda üstlendiğim en zor görevlerden biriydi herhalde. Bugün ve gelecek hafta yayınlanacak bölümleri düşündüğümde tüm samimiyetimle söylüyorum, hala gözlerim doluyor. Sanki orada oynayan ben değilmişim gibi. Şu tanıtımı seyrederken bile çok zorlandım. Hatta çekimler bittikten sonra bir gün boyunca otel odasından çıkamadım. Happy topu oyunculuk yapıyoruz belki ama bu hissi size tarif etmem gerçekten çok zor. Koç burcu olan oyuncunun Instagram hesabında şimdilik 57.000 takipçisi vardır.